Hepinize selamlar dostlarım. Bugün River Roleplay'in tanıtımını çekeceğiz. Evet dostlarım, şimdi banka sisteminden başlayarak diğer sistemleri de size tanıtacağım. Şu an sunucumuz 19 kişi. River Roleplay'deyiz. Öncelikle banka sisteminden başlayalım. Banka sistemimiz şu şekilde. Burada bir elevatör mevcut. Buraya girdikten sonra burada bir markerımız mevcut. Burada slash bankayı boşluk soy yazarak bankayı soyabiliyorsunuz. Bankayı soyarken F2'den rapor atmanız gerekiyor. Gerekli bir adminin rolü izlemesi ve gerekli polis sayısının olması gerekiyor. Hemen yanında market sistemimiz mevcut. Market soygunu sistemimiz. Banka 200 saniyede soyuluyor. 10.000 ila 50.000 lira arası para veriyor. Marketimiz ise 5.000 ila 30.000 lira arası para veriyor. Burası da slash market soy yazıyoruz. Burada da 120 saniye sürmesi gerekiyor. Banka 200 saniye soruyor. Bankayı ve marketi soyarken polislere bildirim gidiyor. Yani polisler olay yerine intikal edebiliyor hemen. Bu yüzden fazla kişi gitmenizi öneririm. Şimdi bir sonraki sisteme geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi size mermi alma yerimizi gösterelim. Öncelikle biliyorsunuz ki klasik olarak mermi alma yerimiz bankanın yan tarafında bulunan kanalizasyon girişinin orada bulunan yerde diyor. Tam şu haritada işaretlediğim yerde. Biz bunu köye taşıdık. Köydeki mermi işareti olan yerden mermi alabiliyoruz. Bu kırmızı dolar işaretinden de banka ve market soygununu gerçekleştirebiliyoruz. Yeşil bankamız ise soyulamayan ana merkez bankamız. Şimdi mermi alma yerine çıkalım hemen. Şu şekilde mermi alma yerimiz mevcut. Burada bir dayımız mevcut. Dayıyla işimiz yok. Slash mermi al yazarak görmüş olduğunuz gibi çete düşüyor. Bütün mermilerin fiyatları da yazıyor burada. Colt 3000, Deagle 5000, Tec 9 6.5, Uzi 6.5, Shotgun 7000, AK 10000, MP5 8000, Silenced 6275, Sniper da 20000. Öncelikle diyeceksiniz ki silahı bulduk da mermi mi alacağız diyeceksiniz. Silah sisteminden de bahsedeyim. Öncelikle sunucumuzda baron sistemi mevcut değil. Black Market sistemimiz mevcut. Black Market ipuçları her bir haftada değişiyor. Black Market'in yeriyle beraber. Black Market ipuçlarını Discord'umuzdan bulabilirsiniz. Discord'u ve sunucu IP'sini açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi diğer sisteme geçelim. Evet arkadaşlar, şu an kumarhane bölümündeyiz. Haritanın Hemen şuradaki at nalı kısmındayız ve yanındaki şurada bankanın sol tarafında kalıyor hemen arkadaşlar. Evet, şu an at nalındayız. Giriyoruz arkadaşlar buraya. Burada bir ablamız var. Slash kumar oyna yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra miktar istiyor bizden. 100 TL ile 10.000 TL arası istediğiniz fiyatı girebiliyorsunuz. Ben şöyle 100 dolar oynuyorum. Görmüş olduğunuz gibi kaybettim. Kurpiyer benden fazla bir sayı attı. Bir tane daha oynayalım hemen hızlıca. Gene kaybettik. Bir tane daha atayım bari. Bu sefer kazandık. Görmüş olduğunuz gibi paranın iki katını size iade ediyor. Yani kazanırsanız 100 TL geliyor yatırdığınız para. Kaybederseniz gidiyor yatırdığınız para. Bu sistemde bu kadardı. Diğer sisteme geçelim. Şimdi arkadaşlar tavukçuluk mesleğimizdeyiz. Haritanın tavuk görünen yerindeyiz. Tavukçuluk mesleğimiz için içeri giriyoruz arkadaşlar. Buradan bu bölüme gidiyoruz. Slash tavuk yazdığınızda zaten girip çıkabileceğinizi burada belirtiyor. Daha sonra buradan tavuklarınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Tavuklarınızı aldıktan sonra kesim atölyemiz bulunmakta. Kesim atölyesine gidip oradan rahatlıkla tavukları parçalayıp paketleyip tekrardan buraya getiriyorsunuz arkadaşlar. 6000 lira para veriyor işin sonunda. Toplam 20 tane tavuk paketleyip satıyorsunuz. Bu mesleğimiz de bu kadardı. Diğer sistemimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci el galeri sistemimizdeyiz. Buradan bu abimizden gelerek M'ye basıp sağa tıklıyoruz bu abimize. Daha sonra satabileceğiniz araçlarınızı gösteriyor arkadaşlar burada. Kaç kilometre yaptığını, verginin ne kadar olduğunu gösterebiliyor. Buradan fiyatını yazıp satılığa koyabiliyorsunuz. Aracınız tabii ki de yanınızda olması gerekiyor. Yani yakınlarında. Daha sonra arkadaşlar satılığa çıkan araçlar burada gözüküyor. Ben daha önceden bu aracımı satılığa koymuştum 15.000 liraya. Buradan gelip bakın 15.000 TL satın aldığınız zaman bu aracı sahip olabiliyorsunuz. Bu araçta mesela 50.000 lira Nissan Silvia modifiye ile bir aracımız. Sahibi de Green Gang'miş. Evet, diğer sistemimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer sistemimize geçtik. Size İGS'yi göstereceğim. Idle gaza giriyoruz arkadaşlar şu şekilde. Daha sonra M'ye basıp buradan bir tane sepet alıyoruz arkadaşlar. Sepet aldıktan sonra görüyorsunuz ki burada mesela sigara paketimiz, çakmağımız, sigara sarma kağıdımız mevcut.
Duvar kağıdımız, kar maskemiz, bandanalarımız burada mevcut. Hamburger, sandviç, su görüyorsunuz arkadaşlar. Araç kitimiz. Levyeyi de aynı şekilde buradan alıyoruz. Uyuşturucu kasalarını açmak için levyeyi buradan alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra gidip uyuşturucu kasalarını açabiliyorsunuz. O uyuşturucu ekebilmeniz için onaylı bir birliğe sahip olmanız gerekiyor. Onaylı birlik kurallarımız Discord üzerinde mevcut. Bilginiz olsun. Şimdi diğer sistemimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, VIP loncamıza geldik. Öncelikle VIP'ye sahip olanlar buradan haritanın burasından VIP loncasına gelerek belli bir şeylere sahip olabiliyor arkadaşlar. Şimdi göstereceğim ben size hemen. Slash marketten VIP alalım. Şöyle satın alayım ben bir. Evet. VIP görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Slash VIP market yazıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. VIP özel zırh ve can yenileme mevcut. 5000 lira vererek arkadaşlar zırhlığınızı %100 yapabiliyorsunuz. Can fulleme sayesinde de canınızı fullleyebiliyorsunuz. Bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.